Şimdi gelelim meşhur şu bir şu videoya.
Kadarıyla dört veya beş kez şaibeli kurultay dedim.
Evet.
Şimdi o kurultayda genel
Olay geçen hafta şöyle başladı. Akif Hamza Çebi, C H P, eski C H P vekillerinden, e, dedi ki ya işte Erdoğan habire şaibeli kurultay diyor, işte ben çok üzülüyorum, çok üzülüyorum falan diye böyle tweetler attı. Tamam mı? Yani Okyay'dan bir böyle çok yönlü çıkmış bir şey var yani, yani görüyorsunuz onu bir şekilde. Bunların hepsi hani bu da mı tesadüf hikayesi. E, çok üzülüyorum. Bu arada bugüne kadar Erdoğan'ın söylediği hiçbir şeyden üzülmemiş anladığım kadarıyla. Ne bileyim, e, böyle mühürsüz oylar, Kılıçdaroğlu'na onu demiş, bunu demiş, üzülmemiş ama bu mesele onu çok üzmüş belli ki. Sonra hatta ben de cevap yazmıştım. Kılıçdaroğlu hakkında da kasetle geldi diyor. Ona da çok üzüldünüz mü filan diye ben dalga geçmiştim. Fakat bu dalga geçtiğimiz mesele Kemal Bey zaten hani bayram değil, seyran değil hasebinden K R T'ye çıkması da biraz böyle bir ilginç oldu yani. İşte o soru soruldu malum artık topu pası mı attılar, o mu orta yaptı?
veya beş kez şaibeli kurultay dedim.
Evet.
Şimdi o kurultayda genel başkan adaylarından birisi de bendim. Dolayısıyla bu konuda partinin yetkili organlarının veya Sayın Genel Başkanı'nın çıkıp çok açık ve çok net bir açıklama yapması lazım. Şimdi buna şaibeli kurultay, sen kim oluyorsun da Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayına şaibeli kurultay dersin denmesi
Ya normal şartlarda kendi yönetiminde yapıldığı için kurultay delegeler, yani kendi şu anda arkadaşlar belirlediği, se-, kendi seçtiği delegelere şu anda yani kendisi demiyor bunu. Yani o gün yönetimde ben vardım. Eğer böyle bir cevap verilecekse en azından kendime düşen payımı vereyim de demiyor bu arada.
lazım. Ben bu sorunun aslında doğrudan muhatabı değilim.
Evet.
Doğrudan muhatabı partinin Sayın Genel Başkanı. Beş kez bu söylenir ve ses çıkarılmazsa o zaman pek çok soru işareti sıradan vatandaşın bile hafızasında yer alır. Bu doğru değil. Erdoğan, ben bunu söylerken hani sürekli tekrar etmesinin de bir şeyi var. Yani niye tekrar ediyor? Yanıt mı almak istiyor acaba? Ve şeyin e, bizim e,
Peki siz
Bak nesi kaşıyarak oraya getirmeye çalışıyor. Hani şey vardır, biz böyle habercilerde böyle röportaj teknikleri vardır. İşte veya manipüle etmek ister, isterseniz edersiniz karşı tarafı. Yani bir şey mi demek istiyor? Hani niye sözü oraya getiriyor? Böyle hep altını ısıtıyor böyle şeyin, manipülasyonun.
Sizin bir şüpheniz var mı bu konuda?
Yönetim yönetim pozisyonundaki, yani yöneten arkadaşların, e, partinin genel başkanı dahil arkadaşların buna açık ve net yanıt vermeleri lazım. Açık ve net.
Özgür Özel bu konuyla ilgili hiçbir şey söylemedi mi bugüne kadar? Bir değerlendirme.
Bildiğim kadarıyla söylenmedi. Çünkü en son Manisa e, kongresinde yine Erdoğan söyledi. Şimdi bu beni rahatsız ediyor. Beni rahatsız ediyor. Partinin yöneticilerini de rahatsız etmesi lazım.
Neyi kastediyor tam olarak sizce?
Bilmiyorum.
Sizin bir şüpheniz?
Gerçek, gerçekten bilmiyorum. Şaibeli kurultay. Nedir bu şaibeli kurultay? Çıkıp hayır yoktur demesi lazım. Ve varsa bir şaibe, Erdoğan'ın bu kadar partinin üstüne, parti yönetiminin üstüne gelmesinin gerekçesini onu da bilmiyorum. Partinin sessiz, bu kadar sessiz kalmasını da anlamakta zorluk çekiyorum. Bu beni rahatsız ediyor.
Öyle mi?
E elbette rahatsız eder. Şimdi bir parti, yüz yıllık parti bakın.
Görüştünüz mü efendim kimseyle bu konuyla ilgili?
Cumhuriyet Halk Partisi yüz yılı aşan bir partidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin hiçbir kurultayında asla kirlilik olmaz. C H P kirliliği asla kabul etmeyen bir partidir. yüz yıllığı aşkın bir süredir.
Şimdi arkadaşlar kurultaylar şeyin üstündedir. E, genel başkanların bile üstündedir normalde ve şöyle bahsedilir. İnönü bile kurultayla devrilerek gitmiş bir e, liderdir diye. İnönü bile diyorum, hani kurucu babalardan olduğu için İnönü diye söylüyorum. Şimdi Kemal Bey kurultayda devrilmiş bir lider e, olarak, lider bu arada tırnak içerisinde söylüyorum, bir türlü gidemeyen biri. O yüzden ondan önceki bütün kurultaylar temiz. Hani kendisinin kavga ettiği milletvekillerinin, buna Barış Yarkadaş dahil ya, oylamayı öyle değil böyle yapalım diye kendisine şey fırlattı. Hani kağıt fırlattılar ellerindeki. Bir daha sonra milletvekili adayı yapmadı o kağıdı fırlattığı için. Yani kendi yaptığı bütün kurultaylar sanki inanılmaz böyle şeydi böyle. Hiçbir şey yoktu. Hani ertelediği kurultaylar dahil, seçtikleri delegeler. O güne kadar ki hepsi şeymiş, sütten çıkmış ak kaşık. Bu arada ben bunda var anlamına gelmesin bu. Ama kendinde hiçbir o yaptığı e, kurultayda tüzüğü düzeltmediği tüzüklerde, yani delegelerin seçim meselesi, o kadar tuhaflıklar var ki bunlar hiç görülmüyor ve bu kurultaydan bahsediyor. Ne hikmetse kendisinin devrildiği kurultay bir tek şey sıkıntılı.
Siyasal yaşamını sürdürmesinin temelinde de kirlilikten arınmış bir parti olmasıdır. Cumhuriyet Halk Partisi kirliliği kabul etmez.
Kirden kastımız para mıdır efendim? Nedir? Burada yani konuşulan şeyin tabii iddia sahibine aittir ama e, sonuçta e,
Şimdi evet. Şimdi bu her tarafa çekilecek bir Şaibe her tarafa çekilebilir. Nedir şaibe?
Evet.
Ya çık açıkla diyecekler ya da böyle bir şey yoktur diyecekler. Bu kadar basit.
Siz aslında genel merkezin bu konuyla ilgili hiç konuşmamasına tepki gösteriyorsunuz.
Elbette, elbette. Muhatap partinin yönetimidir. Parti yönetiminin bu konuda çıkıp çok açık net açıklama yapması lazım. Yapmıyorsanız e, sükût ikrardan gelir o zaman. Başka bir şey var demektir burada. Bu doğru değil.
Resmen kendi eliyle arkadaşlar ayrıldığı partiye operasyon çekti adam ya Cuma. Ve bugün Bursa'da başlayan saçma sapan bir e, şikayet, hakaret şikayetinin normalde iftira davasına dönüşmesi gerekirken savcılık takipsizlikle Ankara'ya ve yetkisizlikle pardon Ankara'ya takipsizlikle değil yetkisizlikle Ankara'ya gönderiyor. Oraya ait değilse çünkü mahkemeler onu yapabiliyor. E, hani bundan Ankara diye ve pat bu savcılıkta soruşturma kurultay meselesine dönüşüyor. Yani şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun bununla hiç alakası yok. Ya ben aslında öyle bir de açıklama yapmış bazılarına. Ya ben aslında öyle demedim. Ben niye C H P bir şey? Bir de öyle vardır ya hani bir şey öyle. Ben öyle demedim. Ben dedim ki e, işte aslında C H P niye buna istinaden konuşmadı? Basbayağı dediniz işte olayı oraya getirmişsin. Yani bir tek adını mı söylemediğin için şey yani. Kendi partisine ayrıldığı bildiğiniz kumpas kurma yani bu röportaj.
Bizim dediğim gibi yüz yılı aşkın bir tarihimiz var. C H P kirliliği kabul etmez. Kirliliğe bulaşmaz. Eğer bir şey varsa kesinlikle partinin kirlilikten arınması lazım. Bu kadar açık, bu kadar net söylüyorum. Ben yıllarını Cumhuriyet Halk Partisi'ne vermiş.
Elbette.
Kirliliği asla kabul etmeyen, bunun karşısında duran, bizim bazı belediye başkanlarımız da kirliliğe bulaştığında onları hemen partinin dışına çıkardık. Kabul etmeyiz biz. Cumhuriyet Halk Partisi tarihinden bu yana, kuruluşundan bu yana kirliliği reddeden bir partidir. Asla şaibe, şu bu falan kabul etmez. Şaibe onlarda olur. Kirlilik onlarda olur.
Ya çok basit bir şey soracağım bunu çürütmek için de. Tuncay Özkan'ın şaibeli hesapları, işleri defalarca başkaları tarafından şikayet edilmişken <laughs> madem öyle niye kenara ayırmadınız dediğiniz ifadeyle adam şikayet etmeyen kalmadı ya, isim isim biliyorum ya Kemal Kılıçdaroğlu'na şu tarihte şikayet ettim bu adamı, şu kadar para fazla aldı veya haksız aldı, elden aldı, onu yaptı, bunu yaptı. Madem öyle niye kenara ayırmadın? Bir değil, iki değil, üç değil ve bildiğin halde bazı şeyleri. Bir kere Kemal Kılıçdaroğlu doğruyu söylemiyor, yalan söylüyor her şeyden önce.
İki, C H P'ye yönelik kurultay soruşturmasını başlatan dilekçe, bakın burada hakaretten yapılan suç duyurusu olarak başlıyor. Daha sonra Ankara'ya kurultay soruşturması olarak gönderiliyor. Bir ay önce başladığı meselesi, valla onu ben bilemem, onu C H P ile şey düşünsün, o zaman niye bugün duyuruldu? Yani bu duyurulmasının Cuma günü, Cuma akşamı Kılıçdaroğlu'nun röportaj vermesiyle herhalde bir alakası var belli ki, yani bu kadar da tesadüf olamaz. Fakat şimdi Kılıçdaroğlu'nun hazmedemediği ve bence artık kesin, yani bir tek rozet takmadı ya. AK Parti rozeti taksın, o da rahatlasın, biz de rahatlayalım. Yani artık bir tek rozeti yok Kemal Bey'in. Bu kadar arkadaşlar on üç yıl girdiği her seçimi kaybetmiş. Buna referandumlar dahil, anayasa dahil, işte ne bileyim Cumhurbaşkanlığı seçimi dahil, o dahil, bu dahil her seçimi kaybetmiş. Selahattin Demirtaş'ın hapse atılmasına önünü açan, e, anayasaya aykırı ama bunu mecliste oy vereceğiz diyen mec-, şeyde genel kurulda el kaldırmış ve C H P grubuna da el kaldırtmış. Yani Erdoğan'a yarayan ve AK Parti iktidarına yarayan ne varsa hepsinin altına imzasını atmış. Sonra da kaybettiği kurultaya diyor ki bu hayır, bu, bu şaibeli yani olabilir. Yani biz niye açıklamadılar? Ya asıl sizin on üç yılınız kadar şaibeli bir dönem var mı? Vallahi bak bir AK Parti rozeti takın, siz de kurtulun, biz de kurtulalım. Yani böyle bir hani ne renkti tam falan demesin insanlar. Yani biz demiyoruz zaten, biz farkındayız yani. Ben daha benim şansım, Kemal Bey'in şanssızlığı on dört Mayıs seçim gecesi benim C H P Genel Merkezi'ne gidiyor olmam. Yani hatırlıyorsunuz sabaha karşı yaptığım yayında burada kimse seçim kazanmak falan istemedi ya. Bu ne biçim tiyatro döndü burada. Geldi bu adam bunu açıkladı, umurunda bile değildi kimse. Sanki seçimi kazanmış gibi bir eline kağıt aldı, konuşma yaptı. Yani bu yaşananlar normal değil. Ben on üç yıl girdiğim her seçimi kaybediyorsam ben nerenin genel başkanıyım, ben kime hizmet ediyorum? Bu soruları ben sordum. Zaten sabahına da kıyamet kopmaya başladı. Seçmende psikolojiyi bu kadar yukarı çıkarırsanız. Şimdi olaylar bazı kanallarda, bazı yerlerde öyle bir anlatılıyor ki arkadaşlar bağlam kopuk, karakterler kopuk, dönemin ruhu eksik. Ecevit örneği veriliyor. Ecevit şöyleymiş, böyleymiş, en namuslusuymuş. Ya tamam, Ecevit İnönü'yü devirdi C H P, iyi bir genel başkandı, Anadolu'nun Karaoğlanı oldu, çok güzel ama Ecevit de koalisyon hükümetlerinde geldiği Türkiye'yi krize sokan bütün, e, yolsuzluk çarkının başında duran Hüsamettin Özkan'ı, aynı Tuncay Özkan'ın başka bir versiyonu, ne tesadüftür ki onun da soyadı Özkan, Hüsamettin Özkan'ı yanından ayırmayı bilmedi. Gün geldi ne oldu? Ecevit'i sattı, seçimi kaybettirdi. Trio diye bir şey kurmaya çalıştı. İşte İsmail Cem vesaire. Ondan sonra rahmetli Ufuk Güldemir, muhabirdim, o süreçleri çok iyi hatırlıyorum. Uyandılar, dediler ki bunlar eşeği boyayıp aynı eşeği yine vatandaşa satmaya çalışıyorlar. Ya ben bunları unutmadım. O yüzden ya öyle bir bağlamdan kopuk anlatıyorlar ki çok iyiydi Ecevit, en dürüst oydu. Tamam, en dürüst oydu. Niye Hüsamettin Özkan'ı taşıdı yıllarca? Adam bütün çarkın, yolsuzluk çarkının içerisindeydi ya. Zengin ettiği iş adamları kankalarına baksınlar. Geçelim Kemal Kılıçdaroğlu'na gelelim. Çok iyiydi. Tuncay Özkan zengin ettiği kankaları, asansör, medya, yakınlarına baksınlar. Yani hiç, hadi bunları da geçtim. Tamam, bunları da geçtim. Bak şimdi ben size öyle bir video izleteceğim ki rahmetli Baykal, ben değil, rahmetli Baykal. Ben bunun hikayesini duydum. Tamam, o zaman bir şekilde FETÖ bağlantılı olarak Amerika'dan, hani Erdoğan defalarca dedi ya kürsüden, kasetle siyaset, kasetle geldi, kasetle geldi. Ne beşi, belki elli beş kere dedi. Bir, yani bir sürü kere dedi, ben hatırlıyorum. Herkes hatırlıyor. Bu zat dedi, bu şeyin muhalefetin başında olduğu sürece ben inmem iktidardan. Yani biz daha çok seçim kazanırız dedi. O dedi de neler dedi yani. Şimdi bu süreci ben Ankara'dan biliyorum. Bir restoran aracılığıyla, tamam mı? Bu isim vermeyeceğim. Bu kaset getiriliyor, getirtiliyor birilerine. Ve Erdoğan'a gösteriliyor. İddia bu. Hatta FETÖ o zaman Erdoğan'a bu kaseti gösterecekken e, arkadan da çekiyor benim duyduğum. Yani Erdoğan'ın bak hani izlediği gibilerde. Benim duyduğum kadarıyla da iddia, Erdoğan da diyor ki, açıyor, bu ne diyor, kapat bunu diyor, İstemiyor benim duyduğum yönüyle. Ondan sonra da nasıl oluyorsa bu kaset işte birilerinin eline geçiyor. Şimdi Deniz Baykal da o dönem sonrası e, röportaj veriyor. Hatta e, İsmail soruyor soruyu da. Bak şimdi Baykal söylesin.
Mağdur olduğunuz kaset operasyonunun e, bugün iktidar cemaatle bağlantılı olduğunu iddia ediyor. Sizce bu doğru mudur?
Bağlantısı var mı yok mu bir şey söylemek için elde kanıta ihtiyaç var. Bana altı yıldır, yedi yıldır, altı yıldır hükümet o konuda somut bir şey getirsin canım. Getirsin bak falan desin. Bu gelmedi. Şimdi bu konuyu aydınlatacak benim <clears throat> gözümde iki tane isim vardır. Birisi zamanın başbakanıdır.
Erdoğan'ı kastediyor. O zaman başbakan da Erdoğan çünkü.
Yani işte Çilingir'den falan yürüyerek halletmeye çalışıyorlar. Ben
Çilingir'den kastettiği eve çilingir hani girdi de efendim çilingirle girdiler de eve şey yaptılar, hani o kamerayı yerleştirdiler, hani yapan sanki öyle şeymiş, hani şimdi açık açık nasıl söyleyeyim işte kadının bir yakınıymış sözde yapan gibi ye getirdiler.
bırakın o çilingirle milingirle olmuyor. Çilingirlerin söylediklerinin doğru olmadığını ben biliyorum. Bu işi çözmek istiyorsanız Sorarsınız başbakana. Yukarıdan aşağıya inin. Aşağıdan yukarı çıkmaya çalışmayın. Bir de Sayın Kılıçdaroğlu'na. Niçin Sayın Kılıçdaroğlu'na? Çünkü o başbakanın o kaseti seyrederken çekilmiş görüntüsünü gördüğünü söylüyor. Yani
Şimdi bu görüntü, benim de duyduğum görüntü, görmediğim, duyduğum iddia diyorum. Görüntü FETÖ tarafından çekildiyse eğer, şimdi parçaları bir araya getirelim ki başka kim tarafından çekilecek? Ee, bunu Kemal Kılıçdaroğlu nasıl gördü o zaman? FETÖ'yle nasıl bir yakınlığı, nasıl bir iltisakı var? O zaman kaset ona mı geldi? Baykal açık açık söylüyor zaten, daha ne söylesin?
o kaseti izlerken gözlüğünü takıp diyerek anlattığı, onu biz gördük. Ee, tamam bunu gönderin yayınlayın dediğini gördüğünü iddia eden Ana Muhalefet Partisi'nin lideri var. Gördü.
Siz sordunuz mu Sayın Kılıçdaroğlu'na?
Yani bu benim meselem değil. Bu, bu konuyu aydınlatmak istiyorsan
Aydınlatmak isteyenlerin meselesi.
Adam diyor ki burada bir operasyon var. Yani sadece benim meselem değil, bana yapılan bir operasyon var diyor. E bu da gördüğünü söyledi diyor. O zaman bunu aydınlatsınlar. Madem öyle, bu görüntüyü sen nasıl gördün? Yani senin FETÖ'yle, FETÖ'den başka kim çekecek çünkü o görüntüyü? Madem gördün, nasıl gördün böyle bir görüntüyü? Ya nasıl görebilir arkadaşlar durup dururken bir genel başkan o zaman değil, pardon genel başkan değil, o zaman C H P içerisinde birisi, bir partili böyle illegal meselelere nasıl tevessül eder? Öyle değil mi? Ben şöyle biliyorum o zaman Erdoğan'a bunu izlemeniz lazım diye getiriyorlar. Yani iddia bu. Ne olduğunu söylemeden. O da bakıyor ve kapatıyor. O anı çektiklerinden bahsediyorlar. Benim de duyduğum mesela. E şimdi sonrasında ben C H P Genel Başkanı asla olmam diyen bir Kemal Kılıçdaroğlu o dönem sonra birdenbire kararını değiştiren bir Kılıçdaroğlu ve on üç sene doymadan, usanmadan AK Parti'ye muazzam intiz-, yani istikrarla kazandıran bir Kılıçdaroğlu. Şimdi bugün milletin asıl şaibeyi dönüp kime sorması gerekiyor? Ya hakikaten bunu hakkaniyetle söylüyorum ya. Yani seçim gecesi ne gördüysem anlattım ben. Ne gördüysem anlattım. Yani nereye bakmayı bilme, ya bir yere bakmayı bilmek gerekiyor ya ve aynı zamanda hakkaniyetli olmak gerekiyor.
Anlattım. Seçim kazanmak isteyen ve seçim kazanma arzusunda veya e, şeyinde olan bir Kılıçdaroğlu yoktu. Ta ki seçimi kaybedene kadar, kaybedildiği belli olana kadar çıkmadı ya. O kürsüye, basının oraya, hiçbir yere. Bir de öyle bir güzel oyun kurmuşlardı ki sadece çıkıyor Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu konuşuyor. İşte inşallah kazanacağız, şöyle olacak, böyle olacak. Yani resmen kaybedenlerin hani vitrini de yapmaya onları bir şey vardı o gece. Yani zaten biz kaybedeniz, hani loser'ız. Onlar da iki kazananken C H P'ye iki kazanan yakışmaz. <laughs> Onlar da bu kaybın şeyi olsunlar, bu gecenin etiketi olsunlar. Dönüyorum, İmamoğlu ertesi gece, ertesi şey gün ya da işte ya da iki gün sonra mı hatırlamıyorum, çıkıp ya böyle olmaz, hani bir, bir şey lazım, yani herkes bunları kabullenemedi bu seçim sonuçlarını demese zaten Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu anlamda radarına girmeyecek. Ama eğer bunu da demese kendisi İstanbul'da yapılacak işte o yerel seçimlerde böyle bir oy oranı, oranı alamazdı. Alamazdı. Yani C H P'de İmamoğlu'nu yutmuş olacaktı. Yani İmamoğlu siyaseti diye bir şey olmayacaktı. İmamoğlu siyaseti diye bir şey doğdu. Ben dedi işte hani bu sonuçlardan vatandaş memnun değil, işte değişim şart bilmem ne. Aylarca hatırlarsanız şunu tartıştık, işte değişim diyor ne diyor falan diye hani Kılıçdaroğlu taraftarları bunu tartıştı. Ya adamlar şunu bile sormadı ya. Ya biz kaybetmesi mümkün olmayan bir seçimi kaybettik ve bu yani bizi değişmemizi, gitmemizi isteyen halkı asla duymayacağız dediler ya. Hani halka inat, herkese inat, <laughs> oradayız yani ve bizi değiştirmek isteyenler de bizim en büyük düşmanımızdır. Ya şimdi ben size hakkaniyetle soruyorum. Kim şaibeli arkadaşlar? Kim şaibeli ya? Bana biri anlatsın. Desin ki efendim şu şaibeli. Şaibe meselesine de gelelim. Kurultayı bizzat takip ettim ya. Orada işte Kasım gibi yapılan kurultayı. Hiç bakın o Kılıçdaroğlu taraftarları, yani işte o zaman yanında duranlar o kadar ciddi mobbing uyguluyorlar ki delegelere. İşte belediyeleri arıyorlar mesela, şimdi isim vermeyeceğim işte. A belediyesini arıyorlar. Bak şeyi aya, yani sen tutuyorsun değil mi delegeleri? Bize oy verecekler. Yani Kılıçdaroğlu'na verecekler oyunu. Yani hani bunlar şaibeli değil ama bu yapılanlar biliyorsunuz. <laughs> İşte diyor ki o adamlar da ya artık mücadele edemiyorlar bu mobbingle ve tamam tamam evet size vereceğiz diyorlar. Renk vermiyorlar. Hani tamam burada da siyaseti şundan sorumlu tutabilirsiniz kardeşim, onlar da niye açık olmamış? Belli olmuyor, diyorlar ki ya belki kazaran Kılıçdaroğlu gelir. Yani şimdi kötü olmayalım diye düşünüyorlar muhtemelen. Şimdi parayla satın alınmış bir delege olsa Ve delegeler bunu bilse e derler ki rahat rahat sana vermiyoruz kardeşim. Yani biz böyle çok güçlü geliyoruz derler. E delegeler ona yani güvenemediği için Kılıçdaroğlu'na çok fazla yalan söylüyorlar. Yani biz tabii tabii sana oy vereceğiz diye. E iş oy kullanmaya geldiğinde de vermiyorlar adamlar oylarını, gidip değişimden yana kullanıyorlar. Ya Allah aşkına bakın, bugünü suçlamak için geçmişin şartlarını görmeniz lazım. İnsanlardaki umutsuzluk, C H P kitlesini kaybediyordu ya. Yani tamam şu anda da hani yirmilerde otuzlarda falan beşe ona düşüyordu arkadaşlar. Yani komple kaybediyordu. Kılıçdaroğlu'nun hala başında olduğu bir C H P'de siz yerel seçimlerde oy kullanmaya gider miydiniz ya? Ben gitmezdim. Bak açık açık söylüyorum. Ben gitmezdim. Eh diye. Veya gidip ne bileyim semtinde tanıdığım biri varsa ha bir tek derdim ki ya şu adamı tanıyorum, gidip ona vereyim oy. Yani memnunsam eğer. Bir, bir açıkçası öyle yapardım. Gitmezdim. Ben İstanbul'da yaşıyordum. İ B B'ye de işte ne Ahmet'e ne Mehmet'e oy vermeye gitmezdim. Ya dalga mı geçiyorlar diye. Anlatabiliyor muyum? Şimdi asıl soru burada, asıl şaibe, yani şaibe bir insan olsa vücut bulmuş hali zaten Kemal Kılıçdaroğlu. Anlatabiliyor muyum? Daha ne anlatıyorsunuz millete? Sonra bir de diyor ki o işte şeye gitmeyecekmiş. İşte bu e, ifade vermeye gitmeyeceklermiş. Niye? Kendiniz dediniz ya sükût ikrardan gelir diye. O zaman siz de ikrar mı ediyorsunuz? Evet, şaibe vardı mı demek istiyorsunuz? Kendi dediğiyle de acayip bir yere gelmiş oluyor. Partiyi getirdiği noktaya bakar mısınız? Yani daha nasıl parti karıştırılır ve kötülük yapılabilir ben bilmiyorum arkadaşlar. Ama ben bildiğim her şeyi söylediğimi düşünüyorum açıkçası bu yönde.